Sevgili takipçilerim, merhaba. Bugün sizinle mutfağımızın kadim, mütevazı ama bir o kadar da güçlü süper kahramanından, maş fasulyesinden bahsedeceğiz. Belki ismini yeni duyuyorsunuz, belki de bakliyat dolabınızın bir köşesinde sessizce bekliyor. Ama onun hikayesini, besin değerlerini ve sağlığımıza olan olağanüstü katkılarını öğrendiğinizde, onu mutfağınızın baş köşesine almak isteyeceksiniz. Çünkü maş fasulyesi, sindirimi kolay, adeta bir protein deposu ve sağlık açısından saymakla bitmeyecek faydalara sahip. Hazırsanız, bu minik yeşil incinin büyük dünyasına birlikte yolculuğa çıkalım. Öncelikle, maş fasulyesi nedir, diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Asya mutfağının, özellikle Çin ve Hint yemeklerinin vazgeçilmezi olan bu küçük, oval şekilli, canlı yeşil rengiyle dikkat çeken bir bakliyat. Aslında o bir baklagil. Bilimsel adı Vigna radiata. Filizlendirildiğinde o lezzetli, çıtır çıtır maş fasulyesi filizlerini elde ettiğimiz bitkinin ta kendisi. En büyük özelliklerinden biri, diğer birçok bakliyata kıyasla gaz yapıcı etkisinin çok daha düşük olması ve sindiriminin gerçekten kolay olması. Bu da onu, bakliyat tüketmekte zorlananlar için harika bir alternatif yapıyor. Peki, neden bu kadar övüyoruz? İşin sırrı, onun çok yönlü besin profilinde gizli. Şimdi gelin, maş fasulyesinin besin değerlerine biraz daha yakından bakalım ve bu rakamların ne anlama geldiğini konuşalım. Maş fasulyesinin besin değerleri, doğanın yoğun paketi. Yaklaşık yüz gram, bir su bardağı kadar, haşlanmış maş fasulyesi düşünelim. Bu mütevazı porsiyon bize neler sunuyor? Protein, yaklaşık yedi ila sekiz gram kaliteli bitkisel protein içeriyor. Bu, özellikle vejetaryen ve vegan beslenen sevgili takipçilerim için altın değerinde bir bilgi. Kas dokusunun onarımı, enzim ve hormonların yapımı için hayati öneme sahip. Lif, yedi ila sekiz gram diyet lifi sağlıyor. Lif denince aklımıza ilk gelen sağlıklı bir sindirim sistemi. Kabızlığı önlüyor, bağırsak hareketlerini düzenliyor. Ama sadece bu kadar değil. Lif, aynı zamanda kan şekerinin dengelenmesine yardımcı oluyor ve bizi uzun süre tok tutarak sağlıklı kilo yönetimine destek oluyor. Folat, B dokuz vitamini, bir bardağı günlük folat ihtiyacımızın neredeyse yüzde kırkını karşılıyor. Folat, hücre bölünmesi, D N A sentezi ve özellikle hamilelik döneminde bebeğin gelişimi için olmazsa olmaz. Manganez, vücudumuzdaki birçok enzimin çalışması için gerekli bir mineral. Kemik sağlığı, bağ dokusu üretimi ve enerji metabolizmasında kilit rol oynuyor. Magnezyum, kas ve sinir fonksiyonlarının düzenlenmesinden, kan basıncının kontrolüne, kemik sağlığından enerji üretimine kadar üç yüzden fazla biyokimyasal reaksiyonda görev alıyor. Demir, bitkisel kaynaklı bir demir olmasına rağmen, C vitamini kaynaklarıyla, örneğin limon sıkarak, maydanozla tüketerek, birlikte tüketildiğinde emilimi artırılabilir. Demir, kırmızı kan hücrelerinin yapımı ve dokulara oksijen taşınması için hayati. Potasyum, kan basıncını dengelemeye yardımcı olan, kalp sağlığı için önemli bir mineral.
B vitaminleri, özellikle B bir ve B iki vitaminleri, aldığımız besinleri enerjiye çevirmemizde bize yardım ediyor. Düşük yağ ve kalori, yüz gram haşlanmış maş fasulyesi sadece yaklaşık yüz ila yüz on kalori civarında ve neredeyse hiç yağ içermiyor. Bu da onu son derece diyet dostu bir seçenek yapıyor. Bu rakamlar sadece sayılardan ibaret değil, sevgili takipçilerim. Her biri, vücudumuzda bir sağlık hikayesi yazıyor. Şimdi o hikayelerin detaylarına inelim. Sindirimi neden kolay, gaz yapmaz mı? Bu, en çok merak edilen soru. Maş fasulyesi, diğer baklagillerde bulunan ve gaz şikayetlerine neden olan, oligosakkarit adlı bileşiklerden daha az miktarda içeriyor. Ayrıca daha küçük taneli ve ince kabuklu yapısı, onun daha kolay pişmesini ve sindirilmesini sağlıyor. Tabii ki her bünye farklıdır. Eğer siz çok hassas bir sindirim sistemine sahipseniz, onu filizlendirerek veya iyice pişirerek tüketmek, sindirimi daha da kolaylaştıracaktır. Bu basit ipucunu unutmayın, haşlama suyunu dökün ve taze suyla pişirin. Bu, gaz yapıcı bileşenleri daha da azaltacaktır. Maş fasulyesinin yedi büyük sağlık katkısı. Bir güçlü bir bağışıklık dostu, içerdiği yüksek lif, antioksidanlar, flavonoidler gibi, çinko ve folat ile bağışıklık sistemimizin sağlıklı işleyişine katkıda bulunur. Vücudumuzun savunma hattını güçlendirmeye yardım eder. iki Kalp sağlığını korur, içerdiği potasyum kan basıncını düzenlemeye, lif ise kötü kolesterol, L D L, seviyelerini düşürmeye yardımcı olur. Ayrıca antioksidanlar, damar sağlığını koruyarak kalp krizi riskini azaltmada rol oynayabilir. üç Kan şekerini dengelemeye yardımcıdır, yüksek lif ve protein içeriği, yemek sonrası kan şekerinin hızla yükselmesini engeller. Glisemik indeksi düşük bir besindir, bu da şekerin kana daha yavaş salınması anlamına gelir. Diyabet hastaları veya insülin direnci olanlar için doktorlarına danışarak beslenme planına dahil edilebilecek iyi bir seçenek olabilir. dört Sindirim sisteminin en iyi arkadaşı, prebiyotik etki gösteren lifleri, bağırsaklarımızdaki faydalı bakterileri besler. Sağlıklı bir bağırsak florası, sadece sindirim için değil, bağışıklık, ruh hali ve genel sağlık için de çok önemlidir. Düzenli tüketimde kabızlık sorununa karşı etkili bir çözüm sunar. beş kilo yönetiminde etkili bir müttefik, düşük kalorisine rağmen yüksek protein ve lif içeriği sayesinde uzun süre tokluk hissi sağlar. Öğünlerinize ekleyerek, daha az kalori almanıza rağmen kendinizi enerjik ve tok hissedebilirsiniz. altı Bitkisel protein kaynağı olarak kas sağlığını destekler, spor yapan veya kas kütlesini korumak isteyenler için harika bir bitkisel alternatiftir. İçerdiği amino asit profili, özellikle vejetaryen, vegan beslenmede önemli bir tamamlayıcıdır. Pirinç veya tam tahıllarla birlikte tüketildiğinde, vücut için gerekli tüm amino asitleri sağlayabilir. yedi. Enerji metabolizmasını destekler, içerdiği B vitaminleri, özellikle B bir ve B iki ve manganez, vücudumuzun karbonhidrat, yağ ve proteinleri enerjiye çevirmesine yardımcı olur.
Bu da gün boyu daha dinç hissetmemizi sağlar. Mutfağınızda maş fasulyesi nasıl kullanılır? Sevgili takipçilerim, bu kadar faydadan sonra, peki nasıl tüketelim, sorusu aklınıza gelmiştir. İşte size birkaç pratik ve lezzetli fikir: çorbalar, mercimek veya sebze çorbalarınıza ekleyerek hem kıvamını hem de besin değerini artırabilirsiniz. Salatalar, haşlanmış soğutulmuş maş fasulyesini, yeşilliklerin, domates, salatalık ve biberle birleştirip üzerine limon tahin veya zeytinyağı limon sosu gezdirerek muhteşem bir protein deposu salata yapabilirsiniz. Ana yemekler, vejetaryen köftelerde, burgerlerde kıyma yerine kullanılabilir. Pilavlara karıştırılabilir. Filizlendirerek, en sağlıklı yöntemlerden biri. Bir gece suda beklettikten sonra nemli bir bez içinde iki ila üç gün filizlendirin. Çıtır çıtır filizleri sandviçlerinizde, salatalarınızda çiğ olarak tüketin. Filizlenme sırasında vitamin ve mineral içeriği artar, sindirimi daha da kolaylaşır. Meksika usulü, haşlanmış maş fasulyesini ezerek, biraz sarımsak, kimyon ve tuzla birleştirip nefis bir mash bean dip yapabilirsiniz. Kıtır yerine, haşlanmış maş fasulyesini püre haline getirip, baharatlarla zenginleştirerek fırında sağlıklı ve protein dolu atıştırmalıklar hazırlayabilirsiniz. Değerli takipçilerim, maş fasulyesi sağlıklı bireyler için güvenle tüketilebilecek bir besindir. Ancak, özellikle böbrek hastalığı olan ve potasyum kısıtlaması yapması gereken kişiler, baklagil alerjisi olanlar veya belirli bir ilaç, kan sulandırıcı warfarin gibi kullananlar, beslenme planlarına eklemeden önce mutlaka kendi doktorlarına veya bir beslenme uzmanına danışmalıdır. Herkesin sağlık durumu ve ihtiyaçları benzersizdir. Sevgili takipçilerim, bugün sizlerle doğanın bize sunduğu bu küçük ama güçlü besinin inanılmaz dünyasını keşfettik. Maş fasulyesi, sadece bir bakliyat değil, sindirimi kolaylaştıran, bağışıklığı güçlendiren, kalbi koruyan ve bize kaliteli protein sağlayan bir sağlık elçisi. Umarım bu video, mutfağınıza yeni, sağlıklı ve lezzetli bir kapı aralamıştır. Bu videoda paylaştığım tüm bilgiler, genel bilgilendirme amaçlıdır. Hiçbir şekilde kişisel tıbbi tavsiye, teşhis veya tedavi yerine geçmez. Sağlık durumunuzla ilgili her türlü kararı almadan önce mutlaka kendi doktorunuza veya yetkili bir sağlık uzmanına danışmanız esastır. Her bireyin sağlık profili ve ihtiyaçları kendine özeldir. Videomu beğendiyseniz, bu değerli bilgileri daha fazla insana ulaştırmak için, beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz, bu değerli bilgileri daha fazla insana ulaştırmak için, beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızda maş fasulyesi ile ilgili deneyimlerinizi veya sorularınızı paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda, başka bir süper besinle buluşuncaya kadar, kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sevgili takipçilerim. Hoşça kalın.